Bu 4 ciltlik Don Kişot basımıysa güzel ama çok da değerli sayılmaz ve size küçük bir yardımda bulunabilirim.
Ne tür bir fiyat düşündünüz?
4000 dolardan daha fazlaya gitmezler.
Ah, pekala.
Burada mısın?
Merhaba Witkin.
Hiç vakit kaybetmemişsin.
Ha, dinle. İçeride servet var. Tadını çıkar.
Sen akbabasın Korso. Bir akbabasın.
Hangimiz değiliz ki?
Anneni bile satarsın.
Bu Don Kişot için mi? Tabii ki satarım.
Ahlaksızsın sen. Tamamen ahlaksız.
Yavrular.
Bir şeyler içmek ister misin? Burası güzel.
Bana uyar.
Az önce telefonda Witkin vardı. Kan kusuyor.
Öyle mi? Derdi neymiş?
Senin para düşkünü piçin teki olduğunu söylüyor. İşi halledeceğini sanmış. Sen bütün işi mahvetmişsin.
O da elini çabuk tutsaymış. Alabilir miyim?
Tabii. Ayrıca kitaplara fazla değer biçmişsin. Onları aceleye getirmişsin. Şimdi kitapların 2 katını istiyorlarmış. <laughs>
Hı.
İtiraf et, canını okudun. Yaptığım bu.
Yaptığım bu. Evet.
Ayrıca dedi ki Don Quixote'un Ibarra Don Quixote 1780. 4 cilt birden. Orospu çocuğu. Muhteşem. Muhteşem, harikasın.
Ha, şu müşterin İsveçli. Sence hala bununla ilgilenir mi?
Witkin canımı okur. Ona bu işe karışmadığımı söyledim.
%10 veririm.
%20. İsveçli benim müşterim.
Anlaşma yok.
Çocuklarımın hatırına 15.
Senin çocuğun yok.
Hala gencim, zamanım var.
10.